Günümüzde İslam'la ilgili yöneltilen tenkitlerden en önemlilerden birisi İslam'ın terörle beraber zikredilmesidir. Ve özellikle Batı medyasında İslamik terörizm, İslami terör ifadesinin sıkça kullanılmasıdır. Bu noktadan baktığımızda bunun tamamen bir yafta olduğu, haşa İslam'ın terörle alakası olmadığı gayet açıktır. Ama kendileri terörü devlet eliyle uygulamaya çalışanlar Müslümanlara böyle bir yafta vurmaya çalışmaktadır. Hani şöyle bir şey anlatılır. Bir grup Avustralya'da bir adaya böyle seyahat düzenliyorlar. Ama duymuşlar ki burada yamyamlar var. Korka korka, titreye titreye oraya varıyorlar. Artık tercüman aracılığıyla herhalde onların lideriyle görüşüyorlar. Ve bu korkularını, endişelerini dile getiriyorlar. Diyorlar ki, duyduk ki burada yamyamlar varmış, öyle mi? Diğer tarafın o yerli kabilenin reisi diyor ki, merak etmeyin, öyle bir şey yok. Gerçi vardı ama biz onları yedik diyor. İslam'a terörist diyen, İslamik terör tabirini kullananlar yani kendi terörlerini herhalde bu şekilde gizlemeye çalışıyorlar. on bir Eylül iki bin bir dünya tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu ve İkiz Kulelere bir saldırı gerçekleşti ve binlerce kişi o ikiz kulelerde hayatını kaybetti. Bunun faturası Müslümanlara kesildi. Güya Afganistan'daki Taliban böyle bir şeyi gerçekleştirdi şeklinde. Afganistan'ın şartları belli, oradaki insanların teknolojisi belli. Bunların bu kadar profesyonel bir şeyi yapabilmesi kabul edilebilir bir durum olarak görülmüyor. Ancak anladığım kadarıyla şunu ifade edebilirim. Bunların bir kısmı kullanılmış olabilir. Yani Amerikan derin devleti tarafından işte böyle bir saldırı yapılacak. İçinizden bazı kişiler kendini feda ettiğinde Amerika'yı çökerteceğiz gibi oyuna getirilmiş olabilirler. O kısmını bilemiyorum. Ama kendilerinin böyle bir teknolojiyle Amerika'nın o kadar iyi korunmuş olan yerlerine saldırı yapabilmeleri kabul edilebilir bir durum olarak görülmüyor. Amerika bunu bahane etti ve Afganistan'a saldırdı. İşte Irak'a saldırdı. Günümüzde Suriye'de yine ve yine günümüzde bu İsrail'in Gazze meselesinde İsrail'in yanında olduklarını ifade ettiler. Bir takım şeyleri bahane ederek. iki bin birde e, o zaman hayatta olan Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu merhum Muhammed Ali on bir Eylül saldırılarının olduğu yere insanlar işte çiçek bırakıyorlar. O da gitti, çiçek bıraktı, karanfili bıraktı. C N N muhabiri kendisine şunu sordu. Böyle bir saldırıyı yapan Müslümanlarla aynı dine mensup olmak nasıl bir his? Muhammed Ali şöyle cevap veriyor. Diyor ki sizlerin Hitler'le aynı dine mensup olmanız gibi bir şey. Yani Müslümanlardan da yer yer fanatikler çıkabiliyor. Onları nazara verip de bütün Müslümanları öyle gibi görmek uygun değil. Ve bu açıdan Batı'nın savaş tarihine baktığımızda Batı gerçekten terörle, savaşla daima iç içe olmuştur ve tarihi çok kanlıdır. İslam'ın terörle anılmasının iki önemli sebebi var. Bunlardan birisi İslam düşmanları tarafından yapılan karalama çalışmaları. Yani kendileri terörist olanlar Müslümanları terörist gibi göstermeye çalışıyor. İkincisi ise Müslümanların kendi içinden çıkan ve cihadı yanlış algılayan ve uygulayan fanatik gruplar. İşte El-Kaide örnek verilebilir. Daha sonra Irak'ta, Suriye'de gündeme gelen DAEŞ gibi gruplar örnek verilebilir. Ancak şunu ifade edeyim. Mesela DAEŞ ile alakalı Trump'ın o seçimi kazandığı zamanda Trump meydanlarda şunu söylemişti diğer partinin adamlarına: DAEŞ'i kuran da siz değil misiniz? Yani bunlar birbirlerini biliyorlar ve yönlendirme noktasında oradaki menfaatleri açısından böyle bir grubun çıkması işlerine geliyor. Gerekli finansal desteği sağlıyorlar ve içlerinde ajanları var. Tabii oradakilerin hepsi Amerikan ajanı, İngiliz ajanı demek değil. Saf Müslümanlardan da yanlarına epey alıyorlar. Ama yönlendirme ve belli bir stratejiyi ortaya koyma Amerika, İngiltere gibi ülkelerin yapmış olduğu şeyler. Ve bu fanatikler heyecanlı ama muhakemesiz bazı kişilerin önderliğinde normal seyrinde de çıkabilir. Ama karalama kampanyasında kullanılmak amacıyla Müslümanların içerisinde özel gayretlerle oluşturulmuş da olabilir. Yani İslam camiasında çıkan her fanatik akımı tümüyle batıya bağlamak, bu da gerekmeyebilir. Yani bazıları nasları öyle anlamıştır. Heyecanlı bir tabiata sahiptir. Vurdulu kırdılı bir hayatı sevmektedir. Ve müşrikleri nerede bulursanız öldürün gibi o gibi ayetleri evvelini ahirini düşünmeden, bunun savaş ortamıyla alakalı olduğunu bilmeden bütün hayata tatbik etmek isteyenler de çıkabilir. Bu işin bir yönü ama yönlendirme olması ve kontrollü bir şekilde bu gibi grupların çıkarılması, bu da bilinen gerçeklerden bir tanesi.
İslam'ı terörle anan Batı'nın terör dosyasına baktığımızda dosyalarının kabarık olduğunu görürüz. Amerika keşfedildiğinde kıtada milyonlarca yerli halk, Kızılderililer yaşıyordu. Bunların yüzde doksanının çıkan savaşlarda öldüğü tahmin ediliyor. on altıncı yüzyılda Avrupalıların saldırılarının doğrudan sonucu olarak elli ile yüz milyon kişinin ölmüş olabileceği yine tahmin edilmekte. Daha on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Amerikan hükümeti Kızılderililerin her bir kafa derisi için prim ödüyordu. Ancak bin sekiz yüz altmış beş senesinde son verilen utanç verici siyah köle ticareti üç yüz seneden fazla sürmüştü. Yani bin sekiz yüz altmış beşe kadar siyah köle ticareti oralarda uygulanmış, üç yüzden fazla, üç yüz yıldan fazla devam etmiş. Bu zaman içinde on üç ile on beş milyon hür kişi bu insan avında yakalanarak köle yapılmıştı. Yani Batı'nın durumuna baktığımızda Amerika demokrasinin merkezi gibi kendini gösteriyor. Her tarafa hürriyet götüreceklerini söylüyorlar ama gittikleri yerlere esaret götürmüşler. Mesela Irak'a girdiler. Evet, Saddam zalim biriydi. Irak halkının Saddam'dan kurtulmasını Müslümanlar olarak biz de elbette isterdik. Ama gelenler, yani Amerikalılar, Saddam'ı adeta mumla aratır hale geldiler. Bir milyondan fazla insan orada hayatını kaybetti. Afganistan'a gittiler, oraya bir huzur gitmedi. Oraya adil bir hükümet gitmedi ve problemler arttı ve yine orada da bir milyondan fazla kişi hayatını kaybetti. Ve Batı'da savaşın gayeleri çok da masum değil. Batı'da savaşın gayeleri yeryüzünü istila etmek, ganimet elde etmek, sömürgeler, pazarlar, ham madde kaynakları bulmak, silah ve ilaç denemeleri yapmak, bir tabakanın başka bir tabakaya, bir milletin başka bir millete hakimiyeti, bu gibi gayelerle Batı'da savaş yapılıyor. Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn bize anlatılır. Zülkarneyn gittiği yerlere adalet götürüyor. Mazlumları zalimlerden kurtarıyor. Hatta onlar sana vergi verelim dediklerinde Allah'ın bana vereceği daha hayırlıdır diyor. Onlardan vergi bile almıyor. Ve Batı'nın bu noktada dosyasında en büyük kanlı sayfalardan birisi İkinci Dünya Savaşı'dır. İkinci Dünya Savaşı'nda genelde aynı dine mensup olan, kültürleri birbirine yakın olan Avrupa devletleri birbirleriyle savaşmış, elli beş milyon insan hayatını kaybetmiş ve Avrupa kıtasının çoğu yeri harabeye dönmüştür. Yani bunlar kendilerini günümüzde barışçı, demokratik haklara saygılı, insan onuruna layık idareler kurmak istiyoruz gibi yaldızlı cümleler kurabilirler. Ama yakın geçmişlerine baktığımızda Birinci Dünya Savaşı onlar için de çıkıyor. otuz milyon hayatını kaybediyor. İkinci Dünya Savaşı onlar için de çıkıyor. Daha çok kendi aralarında Hristiyan devletler olarak savaşıyorlar ve elli beş milyon insan hayatını kaybediyor. Dolayısıyla böyle bir durumda bunların tutup da e, İslam kılıç dinidir, e, işte siz kılıç zoruyla her yeri elde etmeye çalışıyorsunuz demeleri kendi ayıplarını örtme telaşıdır. İslam terör dinidir, terörizmi destekliyor demeleri kendi terörlerini gözden uzak tutmaya çalışma gayretidir. Yoksa bu noktada temiz, temiz bir sicile sahip değiller. Henry John Temple İngiliz başbakanlarından bin sekiz yüz altmış beşte ölmüş ve bu e, kendi ülkesinin böyle e, dış politikasını belirleyen şahsla, şahsiyetlerden bir tanesi. Ve şöyle söylemiş, demiş ki İngiltere'nin ebedi dost ve düşmanları yoktur, değişmez çıkarları vardır. Yani bu belki <laughs> bir noktada devletler arası ilişkilerde pek çok devletin yaptığı bir şey olarak da görülebilir. Ama bunu böyle ilan etmek de ilkeli bir duruş değil. Yani ebedi dost, ebedi düşman yok. Değişmez çıkarları var. Yani bizim devletler arası münasebetlerimiz çıkar ilişkilerine bağlıdır. Bunu deklare etmiş oluyorlar. Amerika'nın önde gelen bilim adamlarından Michel Lydon, Irak'tan sonra Suriye ile İran'a saldırılması gerektiğini savunmuş. Suriye'ye saldırdılar zaten ve şu an herhalde gündemlerinde İran bulunmakta. Şöyle söylemiş: Birleşik Devletler, yani Amerika, her on yılda bir bir küçük işe yaramaz bir ülkeyi tutup duvara vurmalı ki dünyanın geri kalan kısmı işleri nasıl yürüttüğümüzü görsün. Tabii bunları ifade ederken e, hepsi böyledir, hepsi saldırgandır, e, genelleme yapmak problemli olabilir. Onlar içinde de elbette e, dostluğu, barışı, dünya barışını düşünenler de çıkabilir. Ama ekseriyetle devleti idare edenler e, sömürgeci olmuş ve e, kan akıtmaktan e, geri durmamışlar.